Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, package bind off çalışması yapacağız. Bunlarla ilgili üç tane senaryo hazırladım. Bu senaryoları nasıl yapacağız? Birazdan göreceğiz. Evet, şimdi burada bir bind off'um var. Kumaş bitiminde sağa doğru bir kapama yapmış. Bunu package'e nasıl yapacağız? Aynı desenin burada yanında bir örneği var. Kapama yapacağım kısma e, jakar renk kodlarından iki yüz nolu rengi seçtim. Burada siz istediğiniz rengi seçebilirsiniz. yüz birden başlayarak yanlışım iki yüz elli altıya kadar istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Şimdi buna package'i uygularken iki yüz nolu rengimi alıyorum. Ne yapacağım? Burada sağa doğru bir bind off yapacağım. yedi on altı ile. Bunun fonksiyon çubuklarını çağırıyorum. Üzerine kayıt satırlarını oluşturuyorum. Birinci kayıt satırım, ikinci kayıt satırım, üçüncü kayıt satırım. Ve şimdi arkadaşlar, eğer ben buna vere vermek istiyorsam, yani bir açı vermek istiyorsam, buraya dördüncü olarak e, verev satı, kayıt satırına iki vermem lazım. Dördüncü satıra. Buna karşılık gelen R yirminin yanına da bir nolu rengi vereceğim. Bu bir nolu renk sağa doğru verev verir. Buraya yüz bir yaparsam da sola doğru verir. Package'im hazır. Hemen package'imi seçiyorum. Daha sonra paket dosyamı seçiyorum. Ve hemen yanına parlatıyorum. Evet. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar, soldan sağa doğru en son mayıma kadar sağa transfer etmiş. Son may örgünün bir sağ dışında kalmış. Bu şekilde bitirmiş. Eğer ben bunu sola yapmak isteseydim, bu sefer tabii yedi yerine altı nolu rengi kullanacaktım. Sola transfer. Bu sefer bir yerine yüz bir nolu rengi verecektim.
Bakın şimdi sağdan sola doğru ne yaptı arkadaşlar? Verevimi gerçekleştirdi. Son ilmeğe kadar buradan aldı. En son kumaşın örgü alanının bir soluna transfer yaptı. Evet. Gelelim arkadaşlar ikinci senaryomuza. İkinci senaryomuzda yine sağa doğru verev vereceğim ama en sonda ben en son mayda transfer yapmasını istemiyorum. Orada ne yapıyorum? Eğer benim mayım öne transfer olmuşsa önde tekrar ördürerek orayı kilitlemek istiyorum. Kapatmak istiyorum yani. Son kısmında bir bırakmak istiyorum. Yine aynı şu şekilde çizmek istediğim deseni alıyorum. iki yüz nolu rengi. Bu sefer iki tane iki yüz kullanıyorum. Evet, fonksiyon çubuklarını çağırıyorum. Yine birinci, ikinci, üçüncü kayıt satırlarımı yapıyorum. Dördüncü kayıt satırında verevi vereceğim kısma iki veriyorum sadece. Yani şurada on altı yedi, yani sağ transfer ve atlama kısmı transfer edeceği için şey, açılı bir şekilde ilerlediği için oraya sadece iki veriyorum. Ona denk gelen kısma da arkadaşlar R yirminin bir sağına sadece on altı yedinin hizasına bir veriyorum. Evet. Şimdi bunu bu şekilde uygulayacağım. Evet. Gördüğümüz gibi arkadaşlar yine soldan sağa doğru bind off'umu çizdi. En son satıra geldim. Burada bind off yapacağım yedi on altı değil de düz örmeyi ne yaptı? Yaptı. Önde örmeyi. Bunu arttırabiliriz. Önde örgünün miktarını arttırabiliriz. Ben burada iki yaptım ama siz dört, altı, ikinin katları olarak yapabilirsiniz. Evet, üçüncü senaryomuzda bu arada bind off senaryoları bitmez. Yani birçok işte yerde kapama yapabiliriz. Ee, işte yaka açımlarında kullanabiliriz. U yaka, işte ensede kullanabiliriz. Yani bunların senaryoları çok. İlerleyen derslerimizde de farklı senaryolarda ilerleyeceğiz. <coughs> Ben burada yine bu senaryomuzda bir miktar örüp ördükten sonra ördükten sonra on altılarla mekiği sola alıp tekrar e, bu kısımdan itibaren bind off yaptırıp en son satırı da e, düz ördürerek bitirmek istiyorum. Bu şekilde bir bind off yapacağım. Yalnız burada ekstra bir iki yüzüm var şurada. Şey, düz örgüm var. Yani bir miktar düz örgü öreceğim. Yani bunun miktarına bakıyorum. İşte on may kadar bir düz örgü ördüreceğim. Gerisi de ne olacak arkadaşlar? Bind off olacak. Yine tabi bunu birkaç farklı yönde yapabiliriz ama ben sadece iki yüz rengini kullanarak bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim. Şimdi bir on maylık iki yüz çiziyorum. Yani o on maylık olan kısmı sadece düz örgü istiyorum. Şu şekilde. Ondan sonraki iki yüzümde arkadaşlar ne yapacağım? İlk başlangıcım şurası olacak. Şurası. Daha sonra da vere ve bitişim şu şekilde olacak. Evet. Tabi buralara da iki yüzde nolu renkle devam ettireceğim. Peki bu kadar. Hemen bunun fonksiyon çubuklarını çağırıyorum. Evet. Birinci kayıt satırımda tek renk olduğu için bir nolu rengi veriyorum. İkinci kayıt satırıma boy dağılımına da bir veriyorum. Bir sıra iki yüzde bir nolu rengi kullanacağım. Yalnız üçüncü kayıt satırımda arkadaşlar şu soldaki on maylık kısmı sadece orada görmek istiyorum. Yani orada çakılı hale getirmek istiyorum. O yüzden oraya sıfır nolu rengi vereceğim buraya kadar. Orada herhangi bir e, tekrar istemiyorum. Sadece soldan başlayarak soldan ilk on mayım e, düz örsün istediğim için buraya karışmıyorum. Daha sonra V R ve bind off vereceğim kısımlara bir nolu rengi veriyorum. Yine burada arkadaşlar sağa doğru transfer etmek, sağa doğru bind off vermek istediğim örgüme dördüncü kayıt satırına iki veriyorum. Bunun hizasındaki kısma da R yirminin sağına bir nolu rengi veriyorum. Evet. Bu şekilde package'im hazır.
Evet arkadaşlar, bakın soldan ilk on mayım düz ördü. Daha sonra on altılarla mekiği sola aldım. Sonra yedi on altı ile örgüme devam ettim. En son satırımda arkadaşlar düz ördürerek orayı kilitledim. Üçüncü senaryomuz da bu şekilde. Yani burada şunu anlatmak istiyorum. Yani Free Color modunu kullanarak birçok farklı senaryolar üretebilirsiniz. Artık hangisi size kolay geliyorsa o şekilde pekişlerinizi hazırlayıp desenlerinizi çizebilirsiniz. Yani buradaki amacımız yani ille şunu yap, ille bunu yap değil de size yöntemleri gösterip yöntemlerden hangisi size kolay geliyorsa, sonuçta herkesin bir desen çizme şeyi var, yani yapısı var. Ona göre deseninizi çizip inşallah bu sektörde iyi yerlere gelirsiniz. Amacımız bu. Bu Free Color